Bir erkekle bir kadın doğrudan arkadaş olamaz. Olamaz. Böyle bir şey yok. Nadiren de olamaz. Hiçbir şekilde olamaz. Nasıl bir erkek bir kadınla bir araya gelebilir, buluşabilir ve arkadaş gibi bir muhabbet kurabilir? Ne konuşuyorsun kadınla? Makyaj malzemesi mi? Rimeli nasıl olmuş onu mu konuşuyorsun bir erkek olarak? Bir kadınla devamlı olarak buluşuyorsan, devamlı olarak görüşüyorsan ve biz arkadaşız diyorsan iki tarafta da siz kendinizi kandırıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Bir erkek olarak bir kadınla ne konuşuyorsun? Ahmet'i Mehmet'i mi konuşuyorsun? Rimeli mi makyajı mı konuşuyorsun? Magazinde ne olmuş, kim ne giymiş, üstündeki kıyafet yakışmış mı, bunu mu konuşuyorsun? Bir kadınla doğrudan anlaşabiliyor ve arkadaşlık kurabiliyorsan ya kendine yalan söylüyorsun, o kadınla beraber olmanın peşindesin ya da eşcinsel olabilirsin. İki tane açıklaması var. Başka bir açıklaması olamaz. Olamaz çünkü erkekle kadın arkadaş olamaz. Ne kadar çok seviyor insanlar birbirine yalan söylemeyi, birbirini yedekte tutmayı. Ben onu sadece arkadaş olarak görüyorum. Sen onu yedekte tutuyorsun. Sen onu yedekte tutuyorsun. Farklı bir düşüncen yok senin. O seni yedekte tutuyor, sen onu yedekte tutuyorsun. Açıklaması bu. Yoksa hiçbir erkeğin oturup da bir kızla muhabbet etmekten keyif alacağını falan zannetmeyin. Ne konuşacaksın oğlum bir kadınla? Arkadaş olarak ne konuşabilirsin?